Sardı bir an. Devam edelim.
Ne yapıyorsun abi? Onu yapma. İşte onu yapma. Gitme. Yapma abi. Çok sıkıntılı bir yer orası. Yapma. Allah ka...
Oh, I'm sorry. Why don't
Diyor en yakın arkadaşım çok diyor sevecen böyle çiçekli böcekli seviyor diyor. Ben biraz daha ona göre gotik gotiyim diyor yani, anladın mı? Gotikim diyor. Gotikim.
we just relax? We'll turn on the radio. Would you like
I think we could do it if we tried. If only to say you're mine.
Harbiden pek uyumlu bir ikili değilmişsiniz bu arada. Baba bu nasıl bir çene ya? Yani bir şey söyleyeceğim. Bunun bu kadarı da gerçekten sanki güzel gözükmüyor gibi geldi bana arkadaşlar.
Down south, hood baby, hood baby, make all the girls go crazy, go crazy.
Bu ne oğlum? Bu çene nereye kadar gidiyor? Allah Allah.
Go, go, go stupid. But you smart like an A plus student.
Ha sen çalışıyorsun. Beyler adam çene çalışıyor. Aa, düşünsenize Instagram'a story atıyor. Çene day diye. Atıyor ya böyle leg day, chest day, arm day falan diye.
Hı.
Jaw day. Bravo kanka. Bravo.
What do you think about this topic?
Ben bu kıza çok gülüyorum bu arada. Gülüyor musunuz, gülmüyor musunuz bilmiyorum ama ben çok gülüyorum. Özellikle pasif agresif falcı Fındık ablaya çok güldüm.
What do you think about this topic? Ee, okay. Türkçe'ye döneceğim arkadaşlar. Ee, bu iş konuşmadan olmaz. Anyways, um,
<laughs>
I get overwhelmed so easily.
Türk.
Türk, Türk, Trabzonlu bir de.
Helal lan.
Oo.
Aa, Cyclops olmuş.
Oo.
<laughs> Aa, neler yapmışsın.
What's real and what is cake.
<laughs>
Neyin geldiğini?
Aa, peygamber devesi çay içiyor lan.
Helal.
Neyi görmedin kanka? Çekirgeye çalıştırıyorsun şu
Çekirge mi lan o?
an. Çekirgeye çalıştırıyorsun. Yanına bir de peynir ekmek koy kanka, belki
<laughs>
midesi falan kazınmıştır ya.
Harbi çekirge niye çay içiyor amına koyayım?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider.
Aga Allah'ıma bak, yemin ediyorum bugün izledim bu TikTok'u.
Aa, geldi.
Altıma sıçtım gülmekten. Adamın kafasına terlikle vuruyor bu TikTok'ta.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Terlik uçuyor ya bir de gitti ama.
Neden ama?
<laughs> Şarkı da çok iyi bu arada. İnanılmaz uyumlu.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Bir de bu TikTok'un altına şey falan yazmış. Sizce Tokatçı Berber'de tıraş kaç T L?
Evet evet hepsinin altında yazıyor.
Falan. Bir de para mı veriyorlar bunun üstüne, bu muamelenin üstüne?
<clears throat> Tabii.
Allah Allah ya. Ki Ukrayna'daki Mazoş Kafe gibi. Mustafa anlatmıştır.
Kritik müşterilerde Kadir Alkan. <chuckles>
<laughs> Alakasız. Hadi be oğlum.
A!
Hadi be oğlum. Adamın el...
Efekt olabilir.
Neyse abla anladı niyeti.
It sharpened their skills.
Az siktir. Seçim ne alemde bu arada?
Oy.
Obama'yı görünce aklıma geldi.
Aynen. Joe Biden abimize oy verin. Evet.
Bir dakika durun bakayım.
Sandıkların başından ayrılmayın.
İlk sandıktan Biden çıkmış.
Haydi.
Ama ilk sandıkta beş oy var kanka. Bir tane kasabadan çıkmış Kanada sınırında.
<laughs> İyi iyi güzel güzel.
O ne?
Şu an hiçbir şey yok.
İyi iyi.
Gece yarısı belli olacak diyorlardı en son.
Oturup bekliyoruz.
Biden alırsa biz G G olabiliriz bu arada gerçekten arkadaşlar. Neden Biden'ı desteklediğinizi <laughs> çok anlamadım. Yani. Hani bu kadar mı e, demokrat particisiniz? Hani ne, niye Biden onu anlamaya çalışıyorum sadece.
Hı.
Adam Türk düşmanı baba, bize ambargo falan uygulamayı düşünüyor yani. Neden Biden'ın almasını istersin ki Türkiye'de yaşayan biri olarak? Yani hiçbir mantıklı açıklaması yok.
Şş, ses etme, ses etme.
Ben mi yanlış biliyorum bu arada? Çok hakim değilim konuya ama bildiğim kadarıyla durum bu. Aga biz her türlü G G.
<laughs> Harbiden her türlü.
Evet bize hiçbir türlü yaramıyor.
Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Doğru doğru.
Neyse chat herkes başka bir şey söylüyor.
Gave them the competitive edge that they needed. Yeah. And I think part of the reason they came back today is they want another shot at the old guy.
Obama da boş adam değil yani, onu gösteriyor.
Mash up the place.
Bende de var diyor bir iki numara.
Push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Hey, girl, them a twist waistline can't resist. Watch out for this, I dem a death lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place.
Oo, fena Bayko. Alnichenkova.
Ayo, private school check.
What?
Tektir lan. Ne private school oğlum?
Harbiden ya.
Baba sınıf nerede?
A V M değil mi?
Bir tane sınıf gösterseydin. Bir tane sınıf gösterseydin.
Ayo, private school check.
Ne yazıyor burada? Bir dakika dur.
Ayo.
Opet.
Burası Norveç falan mı lan?
Kanada.
Private school check.
Uh. Now I ain't saying she a gold digger.
Ne yazıyor? Brag Bragen.
Ber Bergen.
Bir dakika dur, tamam. Kafamı karıştırdım. Bergen. Bergen mi? Aga be. F B. Ber <laughs> Bergens Ban E Lopet.
<chuckles> Nereden nereye bağladı amına?
Bir dakika durun. Oslo. Bir şey söyleyeceğim.
Aga be F Oslo F.
Kardeşiniz tek bu arada ha. Norveç mi burası dedim.
Hı.
Norveç mi burası dedim.
Evet.
Bu Norveç çıktı. Oslo'daymış.
Oha. La Casa de Papel Oslo F.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bergens Banelopet. Bergens Banelopet College.
University.
Şöyle bir sayfaya ulaştım arkadaşlar bu katmanı girmem sonucunda. Ya ne alaka ya? College. Bir dakika dur.
Business School diye arat diyen var. Burcu demiş. Business School.
Ha. Baba bir şey söyleyeceğim. Burası okul değil. Biliyordum. Burası okul değil. Burası on iki Nisan'la on dört Nisan arasında e, Norveç Ekonomi Okulu'yla Norveç İşletme Okulu'nun birbirleriyle spor konusunda yarıştıkları olayın düzenlendiği yer. Aha bu da kanıtı.
Biri şey yazmış. Norveç School eleman yaz çıkar.
Bak.
<chuckles> Aa. Milleti kandırıyorlar.
Kandırmayın milleti, kandırmayın.
Dayı arkadaşlar, dayınız sizi fake haberlerden korur. Bak bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bak görüyorsunuz zaten. Bergens Panelopet yazıyor. Bak şurada koşma işareti var. Bak görüyor musun? Atletizm yarışması bu. Zaten her taraf spor salonu. Ben diyorum ya, sınıf nerede, sınıf nerede? Yok sınıf aga. Efe abi ben Norveç'te yaşıyorum. Okul orası, kuzenim orada okuyor. Bilge Uğur. Discord gelir misin? Esra bu işi organize eder misin?
Aha.
Ederim.
Bir konuşmamız lazım.
But she ain't messing with no broke, broke. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke, broke.
Baksana baba her yerde. Bak bak. Her yerde fit yemekler.
Now I ain't saying she a gold digger,
Burada atletika falan yazıyor.
but she ain't messing with no broke.
Hey, bro, you okay? Especially Baba, you, look, the people look at you. Stupid. I'm singing. Singing. Come on, go home.
Abi niye bu kadar agresif?
Aa, çocuğun adı Halil. Halil Yetim.
Halil.
Mısırlı muhtemelen.
Ha inşallah.
You bedroom now.
Neydi lan o?
You bedroom now. Sen diyor hemen yatak odasına diyor. Böyle sert davrandı. Kadınlar bundan hoşlanıyor diyor. Alakasız geldi bana. Yani hani böyle bir genelleme yapmak. Ee, I can do this diyor. Abi de şimdi deneyecek. Abla muhtemelen çarkına sıçacak abinin.
<chuckles> <chuckles> Çok mantıklı.
Psikopatlar nasıl sandviç yapar diyor. Bir de gerçek çocuklar, adamlar nasıl sandviç yapar diyor. <laughs>
<chuckles>
Midem bulandı bu arada biliyor musun? Onu elime sürdüğümü düşününce. Aga Sugar Glider. Arkadaşlar. Arkadaşlar uçan kuskus muydu? Neydi lan bunun adı?
<laughs> Kuskus mu?
Evet bak uçan kuskus.
<chuckles> Kuskus ne amına?
Bak ekrana.
Bir dakika dur. Geliyor. Harbiden amına koyayım. Oğlum ne değişik isim var lan. Kuskus ne yemek değil mi?
Şeker planör diğer adı da <laughs> Sugar Glider.
<laughs>
Ay, keselilere ait ağaçta yaşayan gece kayan bir keseli sıçan. Evet.
<chuckles>
Çok tatlı bir, çok tatlı bir hayvan ama. Çok tatlı yani. Uçuyor oğlum harbiden hayvan.
Kendiliğinden wingsuit'li yaratılmış.
Bütün gün atlatıyor galiba bunu.
Ne?
Bütün gün atlatıyor hayvanı galiba.
Niye lan bir antrenman yapsın hayvan evde sürekli öyle oturacağına?
Tuk tuk mu lan? Oy. Oy. Aa. Ah. Yuh. Ah.
Son ikisinde bu arada odam eksi otuz ne? Odam eksi otuz sekiz derece olduğu için camı kapatırım.
Cücü.
Bir, bir, bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere.
Sakin ol amına koyayım.
Abi bir sakin olur musun ya?
Lan bitmedi o amına.
Abi biraz fazla yağlı olmadı mı? Sadece soruyorum ya.
Çok iyi.
Böyle bir şey vardı Türk. Bunun Türk versiyonu. Dur bir dakika, bulabilirsem açacağım size. Aynen. İsraf adam. <laughs> Ya inanılmaz rahatsız edici bir video ya.
Ya. Of. <clears throat>
Sinirim bozuldum.
Ya ananı.
Tuvalet kısmını unutmuşum arkadaşlar. Gerçekten benim de midem bulandı biliyor musun? McDonald's patatesi nasıl yapılır? Siktir git, dayanamıyorum, ben de dayanamadım.
Ananı sikeyim ya. Aptal.
On the road, yeah.
Ne?
Yeah.
Tamam sevgili yeğenler, verdiğim rahatsızlıktan ötürü özür dilerim ya. Ben yapmadım abi. Bana niye kızıyorsunuz da komikti yani gereksiz bir şekilde. Arkadaşlar kapattık ya, kapatalı otuz iki dakika oluyor ya.
Bu daha kötü bence.
Bu ne bu arada, ne oluyor şu an burada ya?
Korona ile iki bin yirmi bir kapışıyor.
Aynen. iki bin yirmi birde güneş patlaması olacak ya. Bu Switch de geldi.
Diamond hunting. One billion I Q. One. Sheesh. Boop. Two more. Why are they bubbling? Not using those. I can only find eighteen of them, so we'll use this big diamond. And count it as six. Bam. One. Mm. Hey. Two.
Ne onlar, ben anlamadım.
Bunlar satılıyor işte. Bir de elmas var bir tanesinde. Satılan ürünlerde falan. Yani bakkalda böyle satılıyor kasada.
Ha, bütün dünyada satılanlarda bir tane mi var?
Yani değişiyor da işte az var işte.
Okay, speed round three. It looks like it's more. Three in. Where my diamond at? Diamond. No, where? Nah. Diamond. No, diamond. Oh, ho, ho! This is probably worth like two cents. Eee. Tell me why I paid a hundred dollars for all these together, and this is what I'm getting. Diamond.
Okay, I'm starting to lose hope really quickly. Not. Oh! Oh! Bro. I'm starting to think this is false
Oğlum ne kadar garip bir şey lan bu. Türkiye'de satılıyorsa var ya alırdım, şu an burada yapardık böyle. Diamond'ı bulana kadar yapardık amına koyayım.
Hı hı.
advertising because we are open to one of these. <gasps> Chocolate. Come on, <laughs> please. No. Yo, where's my diamond? Time for the King Papa.
Ne çıktı?
Yo, where's my diamond? Time for the King Papa.
<chuckles> Öyle bir baktı ki.
Diamond mı çıktı lan?
Yani
Bilmiyorum ki.
Manyağa bak ya, überkülozun içeriğini çalmış. <laughs> Nasıl tutuluyorum Berke, değil mi? Ne var baba, adam işte yurt dışında güzel bir şey görmüş. Zaten bu adam Türkiye'de tek insanların görünce kalbinin aa falan filan yaptığı şeyi yapan insan. Bırakın yapsın ne buluyorsa ya.
Bu çalmış. Bu adam çalmış.
Çalmadıysa da bu çaldı amına koyayım.
Evet.
Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum bu arada, biliyor musun? Ha, özel sermaye. Tamam. Allah Allah ya. Niye böyle bu kedi?
Sinirli bir kedi. Sinirli.
Bir kedi niye böyle olur ki lan, durup dururken saldırıyor millete?
Sinirli.
Bu ikili benim büyük sinirimi bozuyor bu arada.
Aa. Oy.
Oy, adamın yerinde olsam var ya delirirdim ha. Öf.
Oy.
Of bu neymiş ya?
Oha! Oha!
Ben de istiyorum. <chuckles>
Oğlum bu kuşum aydın değil mi lan?
Abi.
Az siktir. Xbox logosu mu yapıyor? Yok kanka, PlayStation logosu yapıyor.
Evet.
Evet, tamam.
Amına koyayım, ne kırıyorsun ya?
Ne yapacak kanka buzu? Buzdolabında Xbox logosu mu sa- saklayacak sürekli?
Buzluğa koyar. <chuckles>
Dur dur varmış da.
Aga.
Aga!
<chuckles> Tipe bak.
Al şunu oradan ha.
Aga birincisi o köpek niye orada, ikincisi etrafı neden yengeçler tarafından sarılmış yani? Bana bu iki durumu açıklayabilecek biri var mı aranızda?
TikTok işte ya.
Yok. TikTok.
Güzel açıklama. Ben bu
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir edit var.